Senin kızın Hena. Hena eve gel. Eve dönelim Hamza. Ben boşanmak istediğini sanıyorum. Boşanmak mı istiyorum? Allah korusun ne diyorsun sen Vakkas? Bunu sana kim söyledi söyle bana dinliyorum. Bu karaktersiz kadın Hamza'nın karısı Anne, olamaz. Sen Vakkas'a ne dedin? Boşanmak istediğimi söylemişsin. Bu kadar saçmalık yeter Rumi. Onun gibi senin haksız iftiralarına boyun eğecek biri değilim ben anne. Hangi iftiradan bahsediyorsun Rumi? Hena hiçbir zaman Haşmetullah'ı aramadı abi. Ben aradım. Annem de suçu Hena'nın üstüne attı. Uzun uzun düşündükten sonra şu sonuca vardı. Seni hep çok sevdim Hena. Hala da öyle. Ve seni sevmeye devam edeceğim. Bunu biliyorum. Çünkü senin benden başka seçeneğin yok Hamza. <laughs> Mutlu ol final bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.